İlk durak Neolitik Anadolu. Kaynaklar nereye işaret ediyor? İşte Göbekli Tepe var, MÖ 9600'ler. Oradaki T şekli sütunlar, boğa kabartmaları.
Evet, bir de Çatalhöyük var tabii. Orada da duvarlara asılmış boğa başları, Bukranya deniyor sanırım onlara. Bunlar hep boğanın erken dönemde güçle, bereketle ilişkilendirildiğinin somut kanıtları.
Tamam, semboller cepte. Peki bu sembolizm dille nasıl buluşuyor? İşin o kısmı biraz daha soyut sanki.
İşte tam burada kaynakların işaret ettiği T-R ses kökü devreye giriyor. Eski Anadolu dillerine bakıyorlar. Mesela Hititlerin gök tanrısı Tarhunma.
Tarhunna, evet, duymuştum.
Hem boğalarla ilişkilendiriliyor hem de isminin kökündeki tarh fiili yenmek, üstün gelmek gibi anlamlara geliyor. Luvi dilinde de benzer bağlantılar kuruluyor.
Yani TR sesleri, boğa, güç, yükseklik, gökyüzü, hatta gök gürültüsü. Bunlarla bir şekilde bağlanmış.
Aynen öyle. Ve işin ilginç yanı bu ses-anlam ilişkisi binlerce yıl boyunca farklı dillerde, farklı kültürlerde şaşırtıcı bir şekilde kalıcılık göstermiş gibi duruyor.
Bu kalıcılık deyince kaynaklar Etrüsklere de bir göz kırpıyor sanki. Tanrıca Turan, Kahraman Tarhon, Tarquinia şehri, hatta o meşhur Boğalar Mezarı.
Evet, Ali Ney gibi bazı araştırmacılar var. Etrüskleri genetik olarak özellikle anne soyunu gösteren MTN verileriyle, biri dil yapısı açısından yani bitişkenlik özelliğiyle Anadolu'ya bağlamaya çalışıyorlar. Olası ortak Neolitik Anadolu köklerine işaret ediyor olabilir. Bir de dilsel tipoloji benzerliği var.
Yani yapısal benzerlik, bitişkenlik dediğimiz şey.
Aynen, kelime köküne ekler getirerek yeni anlamlar türetme olayı. Bu sadece Türkçe'ye özgü değil, Sümerce'de, Hurrice'de de var. Yani Etrüskçe ile Türkçe arasındaki bu yapısal benzerlik, benzer bir dil yapısına sahip olmalarından kaynaklanıyor olabilir.
Anladım. Yani Etrüsk bağlantısı Anadolu kökenli kültürel izlerin Avrupa'ya nasıl taşınmış olabileceğine dair bir ipucu belki de. Peki bu yayılımın daha geniş, hani genetik ve arkeolojik kanıtları var mı kaynaklarda?
Olmaz mı? Var tabii. Arkeojenetik çalışmaları çok şey söylüyor bu konuda. Anadolu çiftçileri MÖ 7000'lerden başlayarak Avrupa'ya göç ediyorlar. Özellikle Güney Avrupa'da genetik izleri çok belirgin.
Mesela?
Mesela bugünkü Sardinyalılar. Genetik miraslarının %60-70 kadarı Anadolu Neolitik çiftçilerinden geliyor. Sonra daha geç bir dönemde Bozkır, step göçleri başlıyor. Yamnaya, Sintaşta kültürleri falan. Onlar da farklı genetik ve kültürel katmanlar getiriyor. İşte bu süreçlerde boğa kültü gibi eski Anadolu motifleriyle at biniciliği gibi yeni bozkır unsurları belki de karışıyor, dönüşüyor.
Göçler sadece insan taşımıyor, yani bütün bir kültür paketi taşıyorlar. Dil kökleri, semboller, tarım bilgisi, her şey.
Peki bu T-R kökünün ve boğa sembolizminin yayıldığını dedik. Coğrafi izleri nasıl? Mesela Avrupa'daki yer isimlerinde görünüyor mu bu? Hepsini saymayalım belki ama birkaç çarpıcı örnek var mı?
Var var, hem de nasıl. Mesela İtalya'daki Torino şehri. Adını Antik Taurini kabilesinden alıyor. Anlamı ne? Boğa insanları. İşte TR köküne ve boğa ilişkisi çuk oturuyor.
Çok net.
Ya da Kırım Yarımadası'nın antik adı Taurika. Bu da etkinin Karadeniz'in kuzeyine kadar ulaştığını gösteriyor. Sırbistan'da Belgrad'ın eski adı Taurunum. Hatta daha modern gibi duran isimler bile var. Polonya'da Turek, Estonya'da Tartu. Bunların bile kökeninde bu eski TR bağlantısı olabileceği düşünülüyor.
İnanılmaz bir coğrafyaya yayılmış yani bu ses kökü. Dilsel fosiller gibi resmen.
Aynen öyle.
Peki ya mitoloji? Orada da yankıları var mı farklı kültürlerin tanrı isimlerinde, kahramanlarında falan?
Evet, o da ilginç. Mesela Germen mitolojisindeki gök gürültüsü tanrısı kim? Thor.
Thor, evet.
Keltlerde yine benzer bir tanrı var, gök gürültüsü tanrısı Taranis. Hatta Karadeniz'in kuzeyindeki İskitlerin efsanevi atası Targaitava. Hepsinin isminde o TR seslerini duyuyorsun ve hepsi de güç, gökyüzü, fırtına gibi kavramlarla ilişkili.
Yani bu farklı kültürlerde yankılanan, çok derinleri işlemiş, paylaşılan bir kavramsal mem gibi bir şey mi?
Çok güzel ifade ettin, aynen öyle. Kültürler arasında bir şekilde yayılan bir fikir, bir sembol kalıbı gibi düşünülebilir.
Kaynaklarda bir de şöyle bir fikir geçiyor. T-R kökü, hani tur, tur, taur gibi varyantlarıyla kule, kapı, boğa anlamlarına gelebiliyor ya. Belki de bir tür medeniyet değişimini simgeli olabilir mi? Arz, yani yerleşik hayat, tarım, surlar, organize güç. Bunları temsil ederek göçebe yaşamdan ayrışmayı mı ifade ediyor?
Evet, bu da ilginç bir yorum. Yani yerleşik düzene geçişle ilişkilendirilen güç, savunma, kule, sur, belki bereket, boğa, tarım gibi kavramların bu TR kökü etrafında toplandığı fikri.
Peki tüm bu parçaları birleştirdiğimizde kaynakların bize çizdiği ana resim ne oluyor? Şöyle bir toparlarsak.
Şöyle özetleyebiliriz. Bugün bildiğimiz Türk etnonimi tarihsel olarak daha geç dönemlerde ortaya çıkmış olsa da bu kimlikle ilişkilendirilen TR ses kökünün kavramsal kökenleri ta Neolitik Anadolu'ya, oradaki boğa kültüne, güç, bereket ve düzen fikirlerine dayanıyor olabilir. Ve bu sembolik mem, yani bu fikir ve sembol paketi, binlerce yıl boyunca göçler ve kültürel etkileşimlerle Avrasya coğrafyasına yayılmış, dillere, yer adlarına, mitolojilere sızmış olabilir.
Kimlik dediğimiz şey zaten böyle statik, donmuş bir şey değil. Zaman içinde farklı etkileşimlerle sürekli yeniden kurulan akışkan bir olgu. İlk ipuçları bayağı eski ve biraz da puslu sanki. 1. yüzyılda Pomponius Mela ve Plinius Azak Denizi'nin kuzeyinde, ormanlık, biraz da efsanevi bir bölgede yaşayan Turkaya diye bir halktan bahsediyorlar. İsim benzerliği dikkat çekici değil mi?
Evet, fonetik benzerlik ilk bakışta hemen göze çarpıyor. Ama burada dikkatli olmak lazım. Yani bu kaynaklar biraz derleme gibi. Yazarların kendileri görmüş mü yoksa başkalarından mı duymuşlar o pek belli değil. Biraz kulaktan dolma bilgi riski var. Üstelik bahsettikleri coğrafyada hani yarı mitolojik unsurlar içeriyor. Ama yine de önemli çünkü ismin batıdaki en eski izleri bunlar olabilir.
Anladım. Peki sonra ne oluyor? İşler ilginçleşiyor mu? Yaklaşık bir yüzyıl sonra, 2. yüzyılda Batlamyus'un coğrafyasında bu kez Tirkay diye bir halk çıkıyor karşımıza. Ve konum bu sefer daha belirgin gibi. Scythia intra Imaum, yani kabaca Sogdiana'nın doğusu oluyor sanırım. İpek yolu üzerindeki Turris Lapidea, yani Taşkule yakınları. Burası Orta Asya steplerine çok daha yakın bir yer, değil mi? Yani Türk halklarının daha sonra ortaya çıktığı coğrafyaya.
Kesinlikle. İşte bu coğrafi kayma, bu belirginleşme çok önemli. Artık Karadeniz'in kuzeyindeki o belirsiz, efsanevi bölgeden değiliz. Daha net, tarihsel olarak daha makul bir coğrafyadayız. İpek yolu üzerinde hani bilinen bir yer, Taşkule civarı. Bu durum sadece isim benzerliğinin ötesine geçiyor. Coğrafi bir tutarlılık ihtimali beliriyor.
Sonra bir de Ermeni tarihçi Faustus var. 4-5. yüzyıl sanırım, onun metinlerinde Türkçük diye bir ifade geçiyor.
Evet, o da var. Fakat Faustus'un kaynağının tarihsel doğruluğu biraz tartışmalı. Anlatımı da oldukça destansı.
Yani yine de farklı bir dilde, farklı bir coğrafyada, Kafkasya civarı, karşımıza çıkan bir başka filolojik benzerlik noktası sunuyor. Peki bu antik batı kaynaklarındaki izler bir yana, daha somut, daha Orta Asya içinden gelen bir şeyler var mı? Asıl kırılma noktası nerede yaşanıyor?
İşte asıl dönüm noktası tam da orada. Orta Asya'dan gelen belgelerle, özellikle 313 tarihli bir Soğd mektubu var. Çok önemli bu. Soğdca yazılmış ki Soğdca o dönemin lingua francası gibiydi İpek yolunda. Bu mektupta Semerkant'taki Soğd kralını yenen Türk adlı bir halktan bahsediliyor.
Vay be. Türk mü? Yani artık sadece haritada bir isim değil de bildiğimiz askeri, politik bir güçten mi bahsediyoruz? Bölgede aktif rol oynayan bir grup mu?
Tam olarak öyle, işte bu kanıt zincirindeki dönüştürücü halka. Artık antik kaynaklardaki o biraz belirsiz isimden değil, somut bir olaydan bahsediyoruz. Tarihsel bir aktörden, Twerk'ten.
Bu belge hem fonetik olarak Twerk ve Türk arasındaki yakınlık bariz, hem de coğrafi ve kronolojik olarak çok kritik. Yani Batlamyus'la Göktürkler arasındaki o boşluğu dolduruyor adeta. Klasik referanslarla sonraki kesin kanıtlar arasında sağlam bir köprü kuruyor. Bu köprünün olasılık değeri bence yüksek.
Bu gerçekten güçlü bir kanıt gibi duruyor. Peki bu yönde başka yerel kaynaklar da var mı?
Var, evet. Bir de Hotan Sakaca belgeler var. Bunlar da yaklaşık 5. ila 8. yüzyıllara tarihleniyor. Yani tarım havzasında konuşulan başka bir Doğu İran diliyle yazılmış metinler. Bu belgelerde de Tork ismi geçiyor.
Tork.
Evet, hatta daha da ilginci Türkistan diye bir yer adı kullanılıyor. Yani Türklerin ülkesi.
Bir bölgeye doğrudan bir halkın adının verilmesi. Bu ne anlama geliyor peki? Oldukça net bir ifade aslında.
Bu çok anlamlı. Yani o halkın sadece var olduğunu değil, aynı zamanda o bölgede bilindiğini, yerleşik olduğunu, hatta muhtemelen hakim bir güç olduğunu gösteren çok güçlü bir işaret bu. Bu belgeler, Türk adının ve kimliğinin, hani biz genellikle Göktürk Kağanlığı ile başlatırız ya, işte ondan önce de Orta Asya'da bilinen, yerleşmiş bir olgu olduğunu teyit ediyor. Bu da genel argümanın ağırlığını ciddi şekilde artırıyor. Dolayısıyla bu teyidin olasılığı da yüksek.
Ve sonunda sanırım artık tartışmasız noktaya geliyoruz, değil mi? Orhun yazıtları.
Aynen öyle. 8. yüzyıla ait Orhun ve Yenisey yazıtları. Artık burada hiçbir şüphe yok. Halkın kendisi için kullandığı kesin etnonim, yani kendi adı Türk olarak karşımıza çıkıyor. Bu bizim için bir mihenk taşı, referans noktası. Tartışmasız kanıtımız bu. Asıl soru şuydu zaten, daha önceki, daha belirsiz, daha dolaylı kanıtlar bu kesinleşmiş kimliğe doğru tutarlı bir izlek oluşturuyor mu?
Anlıyorum. Peki tüm bu parçaları şimdi bir araya getirelim. Mesela Plinius'tan başladık, Batlamyus'a geçtik, sonra Soğut Mektubu, Hotan belgeleri ve nihayet Orhun yazıtları. Sadece bu kanıt grubuna dayanarak baktığımızda nasıl bir sonuca varıyoruz? Genel tablo ne gösteriyor?
Şöyle bir özetleyebiliriz. Birincisi, fonetik olarak tutarlı bir ilerleme görüyoruz sanki. Turkayt Şirkayı'den Türk'e, oradan Torka ve nihayet Türk'e. Yani seste bir devamlılık var gibi. İkincisi, coğrafi bir izlek var. Antik çağların o biraz belirsiz kuzeyinden yavaş yavaş Orta Asya'nın kalbine doğru ilerleyen bir konumlandırma söz konusu. Üçüncüsü ve belki de en önemlisi, kanıtların niteliği ve güvenilirliği zamanla artıyor. Yani dolaylı batı kaynaklarından başlıyoruz, sonra somut olayları anlatan yerel belgelere geliyoruz ve en sonunda halkın kendi yazdığı anıtlara ulaşıyoruz. Özellikle o Sodca ve Hotansakaca belgeler, onlar antik referanslarla kesin Türk kimliği arasındaki boşlukları dolduran çok kritik köprüler.
Yani elimizde tek bir kesintisiz işte kanıt budur diyebileceğimiz bir belge zinciri olmasa bile bu farklı türdeki kanıtlar bir araya geldiğinde birbirini destekleyerek oldukça ikna edici bir tablo mu ortaya çıkarıyor?
Tam olarak bu. Yaptığımız bu özel analizde Turkae, Tirkay isimleriyle erken Türk halkı arasındaki tarihsel bağlantı olasılığını yüksek olasılık olarak değerlendiriyoruz. Bu sonuca tek bir kanıtın gücünden ziyade farklı kaynaklardan gelen verilerin kümülatif, yani birikimli ve birbirini destekleyen tutarlı yapısıyla ulaşıyoruz. Farklı zamanlardan, farklı coğrafyalardan gelen bu isimler arasındaki potansiyel bağlantı, basit bir tesadüften çok daha fazlası olma ihtimali oldukça güçlü görünüyor.